Acısıyla, tatlısıyla kocaman bir yılı daha geride bıraktın. Bir yandan yeni bir yıla başlayacak olmanın heyecanını yaşarken diğer yandan da ikinci yazılıların yaklaştığı aklına geliyor, içini bir huzursuzluk ve stres kaplıyor. Yeterince çalışmadım. Ya sınavda heyecan yaparsam? Ya istediğim sonucu alamazsam? Aileme ne hesap vereceğim? Öğretmenlerim, arkadaşlarım, üzerimdeki onca baskı. Şimdi hepsini unutma zamanı. Derin bir nefes al. Yazılılar senin ulaşacağın hedeflerinde sadece küçük bir basamak. Eğer yeterince çalışmadığını düşünüyorsan da asla korkma. Hala zamanın var. Şimdi elindeki o telefonu kenara bırak ve artık yapman gerekeni yap. Lisede, hatta üniversitede yaşayacağın harika arkadaşlıklar, geçireceğin birbirinden keyifli günler olacak. İşte o gün geldiğinde bu günleri hatırlayarak iyi ki harekete geçmişim diyeceksin. Şimdi senden bu videonun altında bir söz vermeni istiyorum. Elimden geleni yapacağım. Hiçbir şeyin moralini bozmasına izin vermeden, enerjini düşürmeden o yazılılara çalışıp elinden geleni yapmalısın. Ve sonra tekrar bu videonun altında buluşmak dileğiyle. Sana güveniyoruz. Sen de kendine güven ve ikinci yazılıların üstesinden gel. İyi çalışmalar.